Merhabalar, S T yedi yüz model polis yaka kamerasının e, tanıtım videosuna hoş geldiniz. Sizlere ilk önce e, S T yedi yüz model e, ürünün aksesuarlarıyla birlikte bir e, tanıtım tanıtımını yapalım. E, uzaktan kumandayla başlayalım. Bu cihazımıza ait uzaktan kumanda üzerinde e, video e, oynatma durdurma fonksiyon düğmesi, fotoğraf çekme fonksiyon düğmesi, kayıtları izleme fonksiyon düğmesi, ışık, beyaz ışığı yakma fonksiyon düğmesi, geri tuşu ve ses arttırma, azaltma fonksiyon tuşları bulunmaktadır. Bir diğer aksesuarımız e, araç şarj kiti e, dediğimiz U S B'den araç e, şarjı için e, imkan sağlayan aksesuarımız. Bir diğer aksesuarımız iki yüz yirmi şebekeden şarj aksesuarımız. Ee, e, bu da e, ya, polis yaka kamerasının e, yakaya, apolete tutturabilmesine imkan sağlayan aparatımız. E, araç montaj kitimiz, e, U S B ara kablomuz ve e, H D M I kablomuz ve S T yedi yüz model polis yaka kamerası. Ee, bunun isterseniz detaylı bir şekilde üzerindeki tuşların ne işe yaradığını, kullanımla alakalı bilgiler verelim. Ee, üzerinde şu an, e, kameramız beş megapiksel Full H D bir kameradır. Beyaz ışık, e, karanlıkta ve iki farklı fonksiyonumuz var. Hem infrared L E D, dört tane, e, power L E D ile, e, gece görüntüsünü alabiliriz. İstersek de burada iki tane, e, L E D ile birlikte beyaz ışıkta sağlayabiliriz. E, bu tarafa geldiğimizde burada üç tane, e, fonksiyon tuşumuz mevcut. Birincisi videolarımızı başlatma, durdurma fonksiyon tuşumuz. Hemen onun altındaki fotoğraf çekme, e, fonksiyon tuşumuz. Hemen onun altındaki de açma, kapama fonksiyon tuşumuz. Bu tarafa geldiğimizde, e, hoparlör, e, hoparlörümüz bir buçuk inçlik, bir, bir buçuk inçlik L C D ekranımız. E, diğer tarafa geldiğimizde burada, e, aşağı yukarı, e, fonksiyonlarımızı sağlayan ve daha farklı, e, fonksiyon tuş-, fonksiyonlar da sağlayan tuşlarımız. Kayıt izleme tuşumuz, kayıt durdurma, aynı zamanda değişik farklı fonksiyonlar yapabilen, e, e, butonumuz burada. Burada bir, e, şeyimiz var, bağlantı bölümümüz var. Burada iki farklı bağlantı imkanımız var. Birincisi mini U S B ile bilgisayara, e, ve şarj bağlantısı. Diğeri de H D M I kablo bağlantısıyla görüntülerimizi televizyona veya ekrana direkt olarak izlememize imkan sağlıyor.